İkinci kez barmen olarak işe başlama deneyimim biraz zor olmuştu. Çünkü iş yeri ebesinin nikahındaydı ve burası bir vega, vejetaryen, veg... Bekle, bunlar farklıydı, linç yemek istemiyorum durduk yere. Ve vegan restoranıydı. Aileme bilmem kaçıncı kez paramın yettiğini ve hayatımın güzel olduğuna dair palavra sıkmıştım. Fakat geçtim güzel bir hayatı, kiramı dahi karşılayamıyordum. Bu yüzden arabada uyuyacağımı da biliyordum. Muhtemelen ya uzak yoldan geldiğimi söylediğim ya da genel olarak gereksiz şeyler söylediğim için kötü bir başlangıç yapmıştım. Temizlikçi mi? Bana telefonda barmen dendi. Ee, nasıl desem, o sadece resmiyette öyle. Aslında temizlik görevlisisin. Ama sadece barmen olmak istemiştim. Sırf size eski patronumun dükkanını kapatmayı unuttuğum için sabah dükkanda masaların yarısının eksik olduğu hikayeyi anlattım diye mi?
Yani
Şey ve bunun gizli kalmasını istemesine rağmen İbne sırf paramı ödemedi diye herkese anlattığım için mi? E yani evet. Bu temizlikçi olduğumu öğrenince ifadem. Bu ise herkesin aynı parayı aldığını öğrenince ki. Ama bu adil değil ki. <laughs> Yok, bence gayet adil. <laughs> Üç kişiydik. Temizlikçi ben, bu adam ona aşçı diyelim, bu da milf barmen. İlk gün toplantı yaptık ve patron internette nasıl en iyi patron olursunuz kursu satın almışçasına. Biz bir takımız, biz bir aileyiz, hepimiz mükemmeliz. Bana patron demeyin, mami diye hitap edin. Ve bir de bu restoranın son arabasını satarak açtığını söylemişti. Hmm, bir dakika, şimdi elinizde yaklaşık yüz elli bin T L var. Bunun on bini buranın kirası, işçi paraları, ürünler, vergiler. Burada sanki şunu söylemişim, daha söylemişim gibi. Böyle bir hesaplamayla eğer vegan fikrini tutmazsa burası üç aya falan iflas eder muhtemelen. Evet, farkındayım. İlk gün söylemesi gereken en son şeylerden bir tanesiydi bu. Bunu duymak zaten hiç hoşuna gitmemişti. E, bir sorun mu var <laughs> mami? Biz bir aileyiz. Başlar başlamaz patronla aramı bozmuş olsam da çalışma esnasında herhangi bir sorun yaşamadım. Çünkü ortada bir iş yoktu. Hem de hiç. Barmen kadın da aynı şekilde. Müşteri bildiğin yoktu. Belki de açılış günü olduğu içindir diye düşündüm. Sadece aşçı işini yapıyordu. O da muhtemelen ürünler bozulmasın diye. <laughs> Salağa bak. Ciddi ciddi karşılığında para aldığı işi yapıyor. Arkadaşlar lütfen sadece acımasızca gülerek kapıyı kapatmayın. Hay ananı ya. Dur bir dakika. Arkadaşlar lütfen tüm paralarınızı bana vermeyin. Tamam, vermeyeceğiz. <laughs> Tabii ki vermeyeceksiniz. Her şey iyi gidiyordu fakat bir yerden sonra sıkmaya başladı. Çünkü ne yapacağımızı bilmiyorduk. Telefonlarda takılıyorduk, restoranda turluyorduk. Barmen kadın bardakları sile sile elmasa çevirmişti. Ben ise kendimi farklı bir şekilde oyalıyordum. Reklam için yeterince paramız yok. Bu yüzden bu mekanı da bulmak zor değil mi? Evet, doğru. Sadece burada çok fazla hindi okuyordu. Ben de vegan restoran fikrini tutacağını düşünmüştüm. Hmm, fikir öyle müthişti ki. Hmm, sadece güzel bir restoran açmak istemiştim. Hmm, aman boş verin müşterileri. Önemli olan bizim bir aile oluşumuz ve asla ayrılmayacak olmamız. Biz bir aileyiz, aileyiz biz bir.
Biz bir aileyiz, aileyiz biz bir. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz.
Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz. Tabii ki maaşlarımızı ödediğiniz sürece. Double terfi. Aynı anda hem aşçı hem temizlikçi oldum. Öğrenin arkadaşlar, ben henüz hayattayken öğrenin. Bir kere daha taşak geçecek olursan tuvaletleri temizlersin, anladın mı? <laughs> Ama... Ama lütfen sadece acımasızca gülerek kapıyı kapatma.
<laughs> Dur bir dakika. Lütfen tüm paranı bana ver. Ve birlikte tonlarca yemek yapıyorduk fakat patrona bir şey sormaktan çekindiğimden kimin için yapıyoruz sorusunu es geçmiştim. Ama sorumun cevabı tüm güzelliğiyle karşıma çıkmıştı bile. Çok güzeldi. İş günü bitmiştir gençler. Eğer aranızda vegan varsa yemekleri alabilir. Dur, dur ben, ben... Arkadaşlar, arkadaşlar belki fark etmediniz ama şu an çok önemli bir şey. Anladım. Şey sanmış olabilirsiniz. Size bir vegan olduğumu söyleyeceğimi. Fakat hepiniz benim Mac'te burger gömdüğümü gördünüz. Bu yüzden lütfen bu yasak bölgeden yememe izin verin baba. Evet, evet ben et yiyorum ama bunu düzelteceğim. E, değişmene gerek yok. Öylesine de verirdim zaten çünkü yarısı bozulacak. Çok iyi oldu çünkü buna değmez. Bunun gerçekten dünyanın en güzel işi olduğunu söyleyebilirim. Çalışmıyorsun, üstüne para ve yemek alıyorsun. Kira derdinde yok. Üstüne arabada uyuyorsun, haftada bir kez duş alıyorsun. A V M lavabosunda dişlerini fırçalıyorsun. Maaş artışı ihtimali olmayan bir yerde çalışıyorsun. Bayram Aziz, ne arkadaşı ne tanıdığı var. Yabancı bir şehirde yapayalnız.
Emotional
Bir noktada bunu kimse beklemezken bir mucize gerçekleşti. Patron her ne kadar buraya Hinduların geleceğini düşünmüş olsa da restoran farklı bir kitlenin ilgisini çekmişti. Ya sana diyette olduğumu ve yemekle ilgili şeyler görmek istemediğimi söylemiştim. Ama hayır, beni götürdüğü filme bak George. Ama güzelim filmdeki bir devdi ve insanları yiyordu. Çatal kullanıyordu George. O bir dirgendi bebeğim. Ah, anlamıyorsun. Çok zor. üç saat önce diyete girdim ama sanki dört saat olmuş gibi. Ah, bunaltım. Acil bir şeyler yemem gerek. <gasps> Tesadüfe bak George, restoran. Şu diyet işine gerek var mı cidden bebeğim? Saçmalık resmen. Saçmalık mı? Saçma olan senin bargelo krepin, tamam mı? Bargelo krepi mi? Nargile repi, aptal gerizekalı. Ah, yine yemekten bahsediyorsan seni görmek istemiyorum George. Ah.
Affedersin aşko.
Arabadan atladı. Ah, tanrım sen hala burada mısın? Maalesef on üç tane burger ve diyet kolamız yok. Burası vegan restoranı. Sizi denemek için sormuştum. Diyetteyim zaten, belli olmuyor mu? Oluyor hanımefendi. Neyse tamam. Anlamadım. Niye Tofaş Şahin fiyatının yanında vegan sucuk yazıyor? Bu soruyu gelen her müşteri soruyordu ve geldikleri gibi de gidiyorlardı. Fakat bu kötü bir şey değildi. Fiyat her ne kadar yüksek olsa da o yemekler israf olmuyordu. Arkadaşlar lütfen sadece acımasızca gülerek yemekleri de alıp kapıyı kapatmayın. Bu tarz bir restoran açmak için en iyi zaman ve mekan değildi. Fakat böyle bir yerde çalışmak için ideal bir zamandı. Yemeklerin nereye geleceklerini bildiğim için büyük bir keyifle hazırlıyordum. En azından hazırlaması için aşçıya yardım ediyordum. Sonra ise onları arabamda yiyordum. Oysa ki benim ağız tadıma uygun bile değillerdi. Fakat çok pahalı, çok pahalı. Aa! Ha sen harbiden arabada mı yaşıyorsun? Ha bu yüzden sen bunu söylediğinde şaka sanarak güldüğüm için bu kadar üzülmüştün. Bize mi gitsek?
Ne diyorsun? E tabii ki bu teklifi kabul ettim. Bu dördüncü iş günümdü ve bir duş hiç fena olmazdı. Evini aldığın ve duş almama izin verdiğin için teşekkür ederim. Peki şimdi ne yapacağımı biliyor musun? <laughs> Hayır, hadi hadi söyle söyle. Ben...
Biz s**eceğiz dostum, sen ne yapacaksın?
Erkek arkadaşımın evine uyumaya gideceğim. İşten döndüğünde sana dalmadan önce onu durumu izah etsen iyi olur.
Memleket harbi yarrağı yedi ha.
Hadi görüşürüz, anahtar mutfakta, dolapta da kek var. Yarın iş yerinde görüşürüz. <laughs> Ya da olay yeri incelemedi. Oysa ki bu bir şakaymış. Sevgilisi orada olduğumu biliyormuş ve eve de gelmeyecekmiş. Ama tabii ben bunu bilmiyorum. Hayır hayır, beni yanlış anladınız. Kız arkadaşınız bize geçelim mi dedi. Geçtik. Duş aldım ve onun keklerini denedim. Durun, ikinci bacağımı da kırmayın, size her şeyi anlat. Sırf yaşama isteğimden dolayı sabaha kadar uyuyamadıktan sonra işe gittim ve patronumu üzgün bir vaziyette buldum. Ne diyeceğini biliyordum fakat bunu nasıl söyleyeceğini çok merak ediyordum. Bayram, iyi bir çocuksun ve olmayan işini çok iyi yapıyorsun. Açıkçası sizi neyle meşgul edeceğimi bilmiyorum ve önceden bahsettiğin üç ay olayı var ya, haklıydın. Restoran dibe gidiyor, müşteri yok, bu fiyatlarla da olmaz muhtemelen. üç kişi bana pahalıya patlıyor ama seni de sebepsiz yere kovamam. Bu yüzden kimseye bir şey demeden gidersen sana beş yüz T L veririm. Arr, hayır, gemi batıyorsa mürettebatıyla beraber batar. Bana Kaptan Jack Sparrow diyeceksiniz. yedi yüz T L verirsem gider misin? Ha, Kaptan Jack yedi yüz T L Sparrow. Maceramız burada başladı ve burada bitecek. Beni başka yelkenler, başka işler bekler. Bu arada voleybol milli takımımızda şampiyon oldu. Bunu çekemeyen herkese boydan gireyim. Bu arada Garen oyuncularının beyinlerini genel olarak kullanmadıklarını biliyor muydunuz? Ben biliyorum.
Barmen kadına da şu anahtarı verir misiniz?
Garen oynuyor muyum? Hayır. Hey, nereye gidiyorsun? Kötü amca durduk yere beni kovdu ve muhtemelen sizi de aynı son bekliyor. Hay ananı, tahminimde biraz yanılmıştım. Restoran üç değil altı ay sonra iflas etti. <laughs> Son.
The sunshine will shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, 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 under my umbrella.